Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców. I to się
Yankı yapıyor bu ne? O YM Bey, sen ölmemiş miydin be? Sen ölmemiş miydin be ya? Biz senin cenazene geldik. Sen ölmedin mi ya? Biz senin cenazene geldik. Sen ölmedin mi ya? Biz senin cenazene geldik. Yayım kadar 4 kişi var. Ne yapıyorsunuz chat? Bugün ne yapayım? Ne yapayım bugün chat? Bilmem. Samet kim Bilmem. Samet kim Bilmem. Yankı yapıyor. Çık şuradan. Önerdiğiniz bir şey var mı? Onu izleyeyim. Ne oynayalım? Bak, bakın istediğimi oynayabilirim. Benim Amazon Prime'im nerede amına? Heh, buradaymış. Hoş geldin Talha. Hoş geldiniz. Ne izleyelim? Murder Drones izleyelim mi? Veya Ninjago. Önerdiğiniz bir şey var mı?
TC bu kim amına? Hakan GS.
TC bu kim amına?
Say mısın?
Hakan GS. TC bu kim amına?
Say Ya yankı yapmasa var ya.
Bu kim amına? Say.
Ne yapayım, ne yapayım, size soruyorum. 2 saattir soruyorum.
Ne yapayım, ne yapayım, size soruyorum. 2 saattir soruyorum. Ne yapayım, ne yapayım, size soruyorum. 2 saattir soruyorum.
Oha. 16 kişi var yan. Yaykatın biraz chat.
Oha. 16 kişi var yan. Yaykatın biraz chat. Oha.
Mikrofon ne?
16 kişi var yan. Yaykatın biraz chat.
Mikrofon ne? Başka öneriniz var mı?
16 kişi var yan. Yaykatın biraz.
Tüyo yiyeceğim. Arkadaşlar tüyo yiyeceğim. Bakın iyi izleyin. Tiyarileri konuşmama izin vermiyor. Yayında seya bu kim amına koyayım? Ses yok. Nasıl ses yok? Sesim nasıl yok?
Ses yok. Nasıl ses yok? Sesim nasıl yok?
Arkadaşlar birden kafamı gösterip kapatayım mı hemen? Arkadaşlar ne dersiniz? Kafamı göstereyim hemen kapatayım mı? Ama bak ekran görüntüsü çekmek yok. Ona göre. Açıyorum. Bak bir açıp kapatacağım hemen. Tamam mı? 1 2 3.
<laughs> Görmediniz kesinlikle kesin. Kesin. Ne oynayayım, ne oynayayım? Veya resim yapayım mı chat? Ne oynayayım, ne oynayayım? Veya resim yapayım mı chat? Resim yapmamı isteyenler var mı burada? Veya resim yapayım mı chat? Resim yapmamı isteyenler var mı burada? Veya resim yapayım mı chat? Resim yapmamı isteyenler var mı burada? Veya resim yapayım mı chat? Gelin gelin. Sizce birazcık oyun oynayalım. Bip bap bu. İster çıkın ister çıkmayın. Benim şarkı söylememi görmek isteyen varsa burada dursun bence. Ya ben neden chat'i göremiyorum? Neden ben chat'i göremiyorum? Haksızlık. Ben chat'i neden? Nasıl göreceğim chat'i ya? Böyle mi? Dur. Chat yine gözükmüyor ya. Final Freddy. Hep burada mı kalacağız? Bu oyunun adı neydi ya? Adını unuttum. 7 kişiyiz. Birazcık yay katın. Birazcık yay katın beyler. Beyler bayanlar ve yatakta zıplayanlar. Beyler bayanlar yatakta zıplayanlar. Ne oynayalım? Tabii çok zor. Bunu oynayalım. Go man, go. Aha.
3, 2, 1, go!
Başlıyor.
Bu arada arkadaşlar bot açtım sanırım. Yanlışlık yapayım mı arkadaşlar? Bak bot açtım.
Oh tamam ya. Sonunda bitti. Bayağı iyi oynadık. Şimdi hangi...
Неважно, что ты ешь, яркий вкус.
Ne oynayalım chat? Dur ben bir bakayım. Ben bir bakayım. Ben bir bakayım. Ben bir bakayım. Kulaklarım kanadı amına koyayım. Ne oynayak? Ne oynayayım arkadaşlar?
Cevap verin arkadaşlar. Ne oynayak? Arkadaşlar. Neyse bayağı iyiydi. Hadi ben canlı yayını kapatıyorum. Goodbye. Canlı yayın artık bitsin yani. Ne dersiniz? Zaten of, benim ağrıdı biraz.